Merhaba arkadaşlar. Piyasalar için yine hareketli sayılabilecek bir günü daha geride bıraktık. Bugün Borsa İstanbul düşüşle kapattığı için biz de tema olarak koyu temayı kullanıyoruz ve bugün de yayınımızı bu şekilde yapacağız. Her zaman olduğu gibi ilk olarak isterseniz piyasa verilerine bakalım. Borsa İstanbul bugünü yaklaşık %1'lik bir düşüşle tamamladı. Ancak hisse bazlı baktığımız zaman ki biraz sonra bakacağız, çok daha büyük düşüşler söz konusu. Ons altın, gram altın, bunlarda da yine %1'e yakın düşüşler mevcuttu. Gram gümüş ve ons gümüş bugün herhangi bir şekilde çok fazla bu düşüşlerden etkilenmedi. Nasdaq ve S&P 500 için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Bitcoin'in de yatay seyrettiğini görüyoruz. Dolar ve Euro paritelerinde ise neredeyse dünün aynısı seviyelerden şu an itibariyle devam ediyoruz. İsterseniz şimdi son günlerin önemli gelişmelerine ve bundan sonra bizleri neler bekliyor bunlara bakalım. İlk olarak tabii ki son günlerin en önemli gelişmesi sayılabilecek bir hususa göz atalım. Adana, Adıyaman ve Antalya belediyelerine yönelik polis operasyonlarının ardından CHP yönetimi kapalı grup toplantısında 2 Kasım'da erken genel seçim hedefini resmen benimsedi. Ara seçim dahil her senaryoyu masada tuttu. Siyasi tansiyonun artışı yabancı yatırımcı nezdinde hukuk devleti riskini öne çıkararak TL'de gün içinde 0.5 puanlık değer kaybına ve banka hisselerinde özellikle burası zaten ek satışa yol açtı. CHP bu konuda artık yavaş yavaş bastırmaya başladı. Bakalım önümüzdeki günlerde siyasi olarak bizleri hangi gelişmeler bekliyor. Hazine nakit dengesi Haziran'da 451 milyar TL açık verdi. Yine iç ekonomimiz açısından oldukça önemli bir gelişme. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın geçici verilerine göre Haziran ayı nakit açığı 455 milyar TL'ye yükselerek tarihsel bir zirveye ulaştı. FED tutanakları ve 9 Temmuz tarife tarihi öncesi ki bugün Wall Street oldukça temkinli bir duruş sergiliyor. Burada da FOMC'nin, yani aslında Fed'in bir alt kanadının para politikası kurulu gibi çalışan bir kurulun 17-18 Haziran toplantı tutanakları bugün yayınlanacak. Yatırımcılar Eylül'de olası faiz indirimi sinyaliyle Başkan Trump'ın karşılıklı gümrük tarifelerini yeniden yürürlüğe koyup koymayacağını izliyor. Amerikan borsalarına ve aslında genel itibariyle borsalara yatırım yapan herkesin yakından takip ettiği bir süreç. Bitcoin ETF'lerinde rekor. Burada da dünyanın en büyük yatırım kuruluşlarından birisinin Bitcoin varlıklarını 76 milyar dolar seviyesine çıkarttığını görüyoruz ki Bitcoin yatırımcıları için olumlu bir durum. Bu da zaten Bitcoin fiyatlarının son zamanlarda yükselişe istekli, düşüşe ise isteksiz olmasının temel durumlarından bir tanesidir. Ve Trump ticaret savaşını uzattı, tarife başlangıcını 1 Ağustos'a erteledi. Bu şekilde Trump dünya gündemini meşgul etmeye ve kendi iç piyasasına yönelik hamleler yapmaya devam ediyor. Başkan Trump karşılıklılık esaslı yeni tarifelerin yürürlük tarihini 9 Temmuz'dan 1 Ağustos'a öteleyen başkanlık kararnamesini imzaladı. Bakıra %50'lik gümrük vergisi hazırlığı Londra bakır vadeli işlemlerini %4,8 zıplatırken Dolar endeksi 105,2'ye çıktı. Riskten kaçış Nasdaq'ta teknoloji hisselerinde kar realizasyonunu tetikledi. Bitcoin ise 109 bin dolar bandında tutunmakta zorlandı diyoruz. Son zamanların, son günlerin önemli gelişmeleri bu şekildeydi. Peki önümüzdeki birkaç günde veya birkaç haftada bizleri neler bekliyor? Hızlıca onlara bakalım. Önemli bir gelişme olarak Merkez Bankası için 24 Temmuz önemli bir tarih. Piyasa aktörleri yılın ikinci yarısına girilirken Merkez Bankası'nın politika faizini %50'den 250-300 baz puan aşağı çekebileceğini fiyatlıyor. Zaten artık borsa için en önemli beklentilerden bir tanesi bu haline gelmiş durumda, bekleyip göreceğiz. AB Dışişleri Konseyi 15 Temmuz'da Ukrayna yaptırımlarını görüşecek ve eğer bu genişlerse Avrupa enerji fiyatlarında daha dalgalı bir yol izlenebilir. Bu da tabii aslında dolaylı yoldan ülkemizdeki yine enerji şirketlerinin hisselerini etkileyebilir. Bu açıdan izlemeye, takip etmeye değer bir veri olarak paylaşabiliriz. Evet, tekrardan günümüze dönelim, kendi borsamıza dönelim ve bugün Borsa İstanbul'un %1'in biraz daha üzerinde bir düşüşle günü kapattığını görüyoruz. Ancak gün içerisinde neredeyse %2'ye yakın bir negatif seyir içerisine kadar çıkmıştı. Daha sonra birazcık daha gün sonuna doğru toparladığını görüyoruz. Peki bu durumdan hisseler nasıl etkilendi? Şuradan değişim oranlarına göre sıralayacak olursak RAL Yatırım Holding'in bugün tavan olduğunu görüyoruz. Yine bir başka holding olarak Green Türk Holding'in de %8'e yakın yükselişle tamamladığını ve daha önceki günlerde de dikkat çekmiş olduğumuz Oba Makarna'nın bugünü de %5'lik yükselişle tamamladığını görüyoruz. Burada dikkatimizi çeken bir diğer hisse ise Mavi. Mavi'ye bir kez daha şöyle bakmak istiyorum. Hatırlayacaksınız, onu da belki videonun içerisine koyarım. Bu hisse için geçtiğimiz günlerde yapmış olduğumuz yayınlarda şöyle bir ifade kullanmıştım. Mavi'de de burada örneğin arkadaşlar bakın şu Fibonacci seviyesine geldiği zaman buraların artık iyi seviyeler olduğunu, buralardan bir ihtimal dönebileceğini söylemiştim. Ve burada %25'lik satışını gerçekleştirdim. Çünkü ben zaten bunu bakın yine kendi çalışmam olan şuradaki Fibonacci seviyesine göre almıştım. Bakın tam şurada aldım. Bir partiyi de şurada almıştım. Bakın arkadaşlar. Bir parti şurada aldım. Bir parti de şurada aldım. Kendi Fibonacci seviyelerime göre buralar ideal olduğunu düşünmüştüm. Alım emri girdim. Geldi. Ve buraya geldiği zaman da satışını gerçekleştirdim %30'unun. Sonra %30'u, kalan %30 için de buraya girdim. Çünkü tekrardan buraya girmem anlamsız. Bakın göstereyim. Buradan buraya zaten %4 var. Hani sattım %4 yükseldi, bir daha satayım kalanı. Gereksiz ve anlamsız benim için. O yüzden bir sonraki satışta şuraya girdim. Ha buraya kadar henüz gelmedi. Gelirse %30'unu da burada satacağım. Gelmezse zaten burada 30'da kar realizasyonu yapmış olacağım.
Evet, burada da söylediğim gibi zaten şu seviyeden bir %20 çıkmış. Yine burası için de %30'luk yaklaşık bir satış emri vereceğimi söylemiştim. Her gün veriyordum aşağı yukarı her sabah başlangıçta şu 42.74. Ancak benim temel kuralım zaten daha önce bunu da anlatmıştım başka videolarda. 1-2 kademe aşağısına veriyorum ve şuralardan ki zaten benim 42.74 seviyesine de burada ama ben 1-2 kademe aşağısına verip 42.70 galiba yanlış hatırlamıyorsam o seviyelerden satış emrini vermiştim ve o da geldi ve bu sayede artık mavide en azından şu an için kar realizasyonu sürecimi tamamlamış oldum. Bakalım bundan sonra artık aşağı doğru gelmesini bekliyorum ama olur da gelmezse yukarı doğru zaten şurada son bir satış daha belki yapabilirim ve elimde %25'lik ilk baştaki etaba göre %25'lik kısım kalır. Onu da artık hiçbir zaman kolay kolay satmam. Ha, bunları niye söylüyorum? Nasıl bir kar realizasyonu yaptığımı sizin de görmenizi istiyorum. Bu açıdan şeffaf olmaya çalışıyorum. Burada bu seviyeyi de geçerse artık ilelebet elimde tutarım ve tekrardan herhangi bir seviyede sattığım noktaya gelinceye kadar bir daha da kolay kolay mavi hissesini ekleme yapmam. Bu açıdan kendi Fibonacci seviyelerimi burada takip etmeye devam edeceğim. Yeri gelmişken bunu da söyleyeyim dedim. Terse bakalım en çok düşenler hangileri? Burada Çelebi'nin %6'ya yakın düştüğünü görüyoruz. Enerjinin yine %5'e yakın düştüğünü görüyoruz. Migros burada son derece önemli. Bakın yine bununla alakalı da geçtiğimiz günlerde bir Fibonacci çalışmasını sizlerle paylaşmıştım. Bunları da arkadaşlar bir bakıma işte al sat, gün içerisinde al sat veya haftalık trade yapmak isteyen arkadaşlar için ben nasıl yapıyorum ki yıllardır bu şekilde yapıyorum. Çok da fazla faydasını gördüm. Neredeyse hiç zararını görmedim. En azından bir stratejim var. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum ki belki bazı arkadaşlar da bu şekilde yapmak isteyebilir diye. Bunun için de şuradaki Fibonacci seviyemi kullanmıştım. Evet, bakın burada şunu zaten çok net görüyoruz. Ben buraya vurunca sat demiştim yine 1-2 kademe altına. Galiba 506'ya koymuştum direkt. Ve burada sattı. Sonrasında yukarı çıkmaya devam etti. Burada sanki artık yanlış bir hareket yapmış gibi görünüyor olabilirdim şu mumda ki saatlik bu zaten. Sonrasında bakın düştü çıktı ama sonrasında şu Fibonacci'yi de geçti. Ben buradaki arada %3 %4 için tekrardan alış emri vermedim. Burayı da geçti. Burası için de vermedim çünkü farklı hisselere yönlendirmiştim kaynağımı. Ancak eğer şu seviyeye yaklaşırsa buradan yüklü bir alış olarak yine şu seviyelerin 1-2 kademe üstündeki o da herhalde 459.75 falan olur. Oralara bir alış emri tekrardan girelim. Gelirse alırım. Bu şekilde bir alış satış stratejisi izliyorum. Bunları da zaten bu videoları kendim için çekiyorum. Sizlerle de paylaşmış oluyorum. Devam edelim. Bir de THY örneği vardı. Onu da göstermek istiyorum açıkçası.
Şuradan THY'ye bakalım. THY günü %2,5 neredeyse negatif bir ayrışmayla kapattı. Bunun için de geçtiğimiz günlerde şu tarz bir yayın yapmıştım. THY de benim yine şuralardan maliyetlendiğim bir hisseydi ve şuraya geldiği zaman kendi Fibonacci çalışmamı yapmıştım ve buralardan artık şuraya vurursa sat diye %25'lik kısmını söylemiştim. Nitekim şu barla beraber bu satışı gerçekleştirmiş ve hisse değişimine gitmiştim. Görüldüğü üzere sonraki günlerde de yine bakın burada da burada da neredeyse aynı seviyeye vurup vurup geri döndü. Normal şartlar altında burayı geçebilir de, geçmesini beni şaşırtmaz aslında. Ama ve lakin artık pazartesinden itibaren sattığım hisse adetini tekrardan alabilmek için bana bir fırsat verebileceğini düşünmeye başladım. Haklı olup olmadığımı ise her zamanki gibi yine zaman gösterecek. Burada da açıkça gördüğünüz üzere yine şu üstteki kendi belirlemiş olduğum Fibonacci seviyelerine 295.50'ye girdim yanlış hatırlamıyorsam. Ve daha şu mumda zaten şu mumda ilk mumda buradan satışımı gerçekleştirdim. Sonrasında bakın birkaç defa daha denedi. Burada da denedi ki ne kadar önemli bir direnç seviyesi olduğunu buradan anlayabiliriz. Ve bundan sonra zaten söylediğim gibi şu seviyeye, ki bunun da yine 1-2 kademe üstüne girmiştim. 270 kaç burası, şöyle bir büyütelim birazcık görelim. 278.75, ben 279'a girmiştim. Şuradan da baktığımız zaman zaten 279'a kadar düşüp sonra tekrardan toparladı ve ben de buradan almış oldum. Bunun güzel yanı şu sevgili arkadaşlar. Bunun gibi bir işlem yaptığım için artık dünya yansa bu aradaki kar, ki bakın şuradan bakalım ne kadarlık bir kardan bahsediyoruz. Şuradan şuraya. Yani yaklaşık %6'lık kar artık THY hissesi yansa bitse kül olsa düne göre benim için kardır. Bunu artık kimse benden alamaz. Realize edilmiş bir kardır. Çünkü yüksekten sattım, düşükten aldım. Trade'i bu şekilde yapmak veya bu şekilde belli bir strateji kapsamında yapmak her zaman ne yaptığını bilmeden yapmaktan çok daha iyidir. Sizlere de bu yönde kendinizi geliştirmenizi tavsiye ediyorum. Güzel bir örnek olduğu için bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim. Ha bakın şu da var tabii ki. Bugünden sonra buradan şelale gibi aşağı doğru gidebilir. Hiç önemli değil. Bu benim şurada elde etmiş olduğum %6'lık karı götürmez. Zaten işin güzel kısmı da artık o. O benim için artık realize edilmiştir. Buradan sonra düşüş olur. Olursa buradan alırım. Olursa bir daha buradan alırım. Sonra yine aynı şekilde artmasını beklerim. Çünkü bunlar Türkiye'nin en büyük şirketleri. Bunlara bir şey olursa zaten artık borsa konuşmanın da çok bir manası yoktur. Bu yüzden size her seferinde diyorum ki yatırım yapacaksınız BIST 100'ün dışına asla çıkmayın ve mümkünse önceliği de BIST 30'a verin. Bu hatırlatmalardan sonra şöyle bir bakalım aylık performansta en yüksek artış hangi hissede gerçekleşmiş, onu şöyle çekelim buraya ve aylık olarak dizelim.
Tersten dizdik ve yüksekten alçağa dizdiğimiz zaman, düşükten yükseğe baktığımız zaman başta Şekerbank'ı, arkasında ise Mavi'yi görüyorsunuz. İkisi de BIST 100 hissesi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Mavi BIST 50 hissesi. Yani işte yüksek gelir, yüksek getiri için illa da BIST 100 dışında yan tahtalarda uçacak kaçacak bilinmeyen hisselerde bir şeyler aramanıza gerek yok. Güzel bir analizde BIST 100, BIST 50, BIST 30 içerisinde de son derece iyi artış sergileyen hisseleri bulabilirsiniz. Aylık performansta negatif olarak sıralayacak olursak burada da yine Turex'i başta, Reeder'ı ikinci sırada görüyorsunuz. Burada Batı Sökek'i, bununla alakalı da geçtiğimiz günlerde bir kendim yayında bazı bilgiler vermiştim. Yatırım tavsiyesi değildir. Ona da yine bakabilirsiniz. Batı Sökek'i de yine burada görüyoruz. Şimdi bir de günün analizlerine bakalım. Şu şekilde. Bugün BIST 100 ve ons altın için analizlerimiz var. İlk olarak BIST 100 için olumlu senaryoya bir göz atalım. Enflasyonun %35'e gerilemesi ve reel faiz farkının genişlemesi TL varlıklar için carry cazibesini koruyor. Fitch'in bankacılık sektörü için iyileşen görünümü ve yaklaşan bilanço sezonunda güçlü net faiz geliri beklentileri banka ağırlıklı BIST 100'e destek sağlıyor. Endeks halen 12 ay ileri fiyat kazanç oranında 8,4'lük oranı ile tarihi ortalamasının %15 altında işlem görüyor. Değerleme avantajı yabancı ilgisini arttırabilir. Bu her şeyin normal gittiği, siyasi konjonktürün izin verdiği halde olumlu bir senaryoyu anlatıyor bizlere. Bir de olumsuz senaryoya göz atalım. Olumsuz senaryoda ise siyasi tansiyon ki belediye başkanlarının gözaltına alınması gibi ile birlikte jeopolitik belirsizlik kısa vadede yabancı çıkışlarını tetikleyerek bankacılık ve sanayi hisselerinde baskı yaratıyor. ABD'nin gümrük tarifesi adımları ve küresel riskten kaçınma modunun sürmesi halinde gelişmekte olan ülke endekslerinde eş zamanlı satış riski devam ediyor. Merkez Bankası'nın olası faiz indirimine piyasa güveni sınırlı, erken veya agresif adım TL'de yeniden değer kaybı endişesiyle endekste ek volatilite doğurabilir diyoruz. Bir de genel yoruma göz atalım. BIST 100 son zirvesinden %4'lük bir düzeltme yapsa da 9700-10.000 bandında teknik olarak tutunuyor. Makro verilerde dezenflasyon ve yüksek reel faiz kısa, orta vadede destekleyici. Ancak politik gerginlikler ve küresel ticari risklerin opsiyon fiyatlamalarını genişletiyor. 24 Temmuz Merkez Bankası toplantısı ile ikinci çeyrek bilançolar yön tayini açısından belirleyici olacak. Yatırımcıların bankacılık ağırlığı korunurken likidite yönetimi ve haber akışına duyarlı stop seviyeleri oluşturması önerilir diyor genel olarak piyasa için yapılan analizlerde. Bir de ons altına bakalım. Ons altında ABD'de faiz indirim beklentileri zayıflayan dolar ve %2.4'e gerileyen enflasyon altın için reel getiriyi cazip kılıyor. Merkez bankalarının rekor düzeydeki alımları ve yılın ilk yarısında 38 milyar doları aşan ETF girişleri de talep tarafını destekliyor. Jeopolitik tansiyon, ABD için tarifeleri, Orta Doğu'daki gerilim gibi güvenli liman arayışını sürdürüyor. 3250 dolar altına sarkmalar uzun vadeli yatırımcılarda alım fırsatı olarak görülüyor piyasada.
Ve bir de olumsuz senaryodaki yorumlara bakalım. Burada da altın halen rekoruna yalnızca %6 mesafede ve yüksek fiyatta kar realizasyonu riski artıyor. Fed'in temkinli kalıp faiz indirimini ertelemesi veya güçlü istihdam verileriyle tahvil getirilerinin yükselmesi kıymetli metallerde kısa vadeli baskı yaratabilir. Ayrıca küresel büyüme endişeleri derinleşirse nakit ihtiyacı doğuran portföyler altın pozisyonlarını azaltabilir. Bu da altın ve gümüş gibi kıymetli madenler için olumsuz senaryo olarak karşımıza çıkıyor. Bunları bilin. Buna göre analizlerinizi tabii ki yapacak olan sizsiniz. Bir de son olarak isterseniz gelin fonlara bir göz atalım. Fonlarda son bir haftanın ilk önce en çok getirilerine bakalım. Son bir haftada en çok getiri sağlayan fon KST fonuymuş. Albatros Portföy Katılım Hisse Senedi TL fonu. Burada %10'luk bir getiri görüyoruz. En çok götüren fonlarda baktığımız zaman ise %2,43 ile Rota Portföy ikinci hisse senedi fonunu görüyoruz. Bu haftayı %2,43 ile negatif tamamlayan ve tüm negatif tamamlayan fonlar içerisinde en yüksek değer kaybı yaşayan fonmuş. Bir aylık verilere göz attığımız zaman ise bir ayda en çok hala TAV'ı görüyoruz. Burada %19,43'lük bir getiri söz konusu ki burada zaten son bir günde de %1,64'lük düşüş şunu gösteriyor. Aslında geçtiğimiz günlerde bu oran %28'lere kadar çıkmıştı. Demek ki bankacılık endeksi son zamanlarda iyi getiriler sağlayamıyor. Bir düzeltme içerisinde denilebilir. Ancak buna rağmen hala ilk üçte bankacılık hisse senetlerine yatırım yapan fonların en çok getiren fonlar olduğunu görüyoruz. Başka hangi fon türüne bakalım? Örneğin para piyasası fon türü özelinde bir analiz yapalım. Bir ayda en çok getirenin PRY Pusula Portföy Para Piyasası fonu olduğunu görüyoruz. Bu bile %4'ün altında kalmış. Başka borçlanma araçlarına göz atalım. Borçlanma araçlarında en çok getiren FIT. Bu da geçtiğimiz günlerde %9'a yakın bir getiri sağlamıştı. Ancak son günlerde eksi yazdığını görüyoruz. Bunun da sebebi tabii ki yine siyasi konjonktür nedeniyle Merkez Bankası kararlarında bir değişime yol açacak mı beklentileri ve buna göre de tahvil fiyatlarındaki dalgalanma. Kıymetli maden fonlarına bakalım. Kıymetli maden fonlarına göre de en yüksek getiri %1,47 ile Triva Portföy altın fonundaymış. Burada da bir ayda %1,47'lik bir getiri bize altının aslında son zamanlarda çok fazla getiri sağlamadığını açıkça gösteriyor. Peki gerçekten öyle mi? Şuradan ons altın bakalım buradan. Son iki kapanışta zaten görüyorsunuz kırmızı kapatmış. Son 5 kapanışın 3'ü kırmızı, 2'si yeşil. Son 10 kapanışta 5'e 5, son 15 kapanışta kırmızılar yoğunlukta ve son 30 kapanışta da yine kırmızılar çoğunlukta. Baktığımız zaman zaten burada bakın son 10 kapanışta, hatta son 30 kapanış. Tabi burada son 30 kapanış son bir ay demek değil. Çünkü 30 kapanış 1,5 aya falan tekabül ediyor. Bunlar iş günündeki, yani borsanın açık olduğu zamanlardaki kapanışlar olduğu için. Ama burada da yine zaten net bir şekilde herhangi bir gelirin olmadığını görüyoruz. Demek ki altında şu anda bekleme dönemi devam ediyor. Bu da zaten fonlardaki getirilerle de açık bir şekilde ortaya çıkmış oldu. Evet, bugünkü yayınımızda bu kadar. Videolarımızı beğeniyorsanız desteklemek amacıyla beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.